Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'ın izniyle Riyazü's Salihin kitabının on altıncı dersini okuyacağız. Konumuz sabırdır. Sabırla ilgili hadisleri okuyacağız. Ve an Ebi Malik'in El-Haris bin Asim'in El-Eş'ariyi radıyallahu anhu'dan rivayet edilmiş. Sahabenin ismi Haris bin Asım'dır. Kabilesinin ismi Eş'ari'dir. Künyesi ise Ebu Malik'tir. Kale şöyle buyurmuş. Demiş ki Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Et-tuhuru şetrul imani, temizlik imanın yarısıdır. Buradaki temizlik hem maddi temizlik hem manevi temizlik. Maddi temizlik ne gibi? İşte beden, çevre, e, elbise temizliği gibi. Manevi temizlikte işte kalbi ne yapmak? E, fitne, dedikodu, e, haset e, gibi, e, kıskan, kin, nefret gibi e, özelliklerden ne yapmak? Arındırmak. Demek ki temizlik hem maddi temizlik hem manevi temizlik İslam dini e, nedir? Önem verdiği bir e, özelliktir. Yani hem maddi temizliğe dikkat ediyor, önem veriyor, hem de manevi temizliğe. Velhamdülillahi temle'ul mizani. Elhamdülillah zikri e, nedir diyor? Mizanı ne yapar? Doldurur. Yani mizan tartı sevabını ne yapar? Doldurur. Yani elhamdülillah bu, bu aslında Allah'a karşı, Allah'ın verdiği nimetlere karşı bir şükür ifadesidir de. İşte elhamdülillah, bütün övgüler Allah'a mahsustur diyoruz. İşte elhamdülillah e, zikri diyor. E, ne yap, e, bu nedir? Bu mizan sevabını ne yapar? Doldurur. Yani değerinin ne kadar büyük olduğunu aslında ne yapıyor? E, dikkat çekiyor. Ve subhanallahi velhamdülillahi temle'ani ev temle'u ma beyne semavati vel ardi. Diyor ki subhanallah, elhamdülillah e, e, beraber bu sözleri söylemek diyor. Gökleri ile yerin arasındakini ne yapar? Doldurur. Yani e, subhanallah, elhamdülillah bu zikirlerin e, sevabının ne kadar önemli, ne kadar büyük olduğunu ne yapıyor? Dikkat çekiyor. İşte subhanallah, elhamdülillah bunları söylemek diyor. Bu sözleri söylemek, bu zikirleri çekmek diyor. Gökler ile yerin arasındaki kadar ne yapıyor? Yerin arasını ne yapıyor? Dolduruyor. Yani ne bakımından? Sevap bakımından. Yani sevabının büyük olduğunu ne yapıyor? İşaret ediyor. Yani e, Allah'ın e, Allah'ı zikretmek, tesbih etmek, özellikle elhamdülillah, subhanallah bu kelimeler basite alınacak kelimeler değildir. Ve salatu nurun, namaz diyor nurdur.
Namaz nurdur. Yani ne yapar? İnsanın kalbini ne yapar? E, aydınlatır. Hem de e, kıyamet gününde kişiye yol gösteren bir e, ışık gibi olur. Ve sadakatu, sadakat ise, yani sadaka vermek ise burhanun delildir. Yani sadaka vermek diyor e, delildir. Neyin delilidir? Kişinin Allah'a karşı olan samimiyetinin e, neyidir? E, samimiyetinin ve imanın göstergesidir. Çünkü kişi ne yapar? Malı çok sever. E, malını eğer Allah için harcıyorsa bu ne demektir? Bu neye, neyi ifade ediyor? Allah'a karşı olan samimiyetini ne yapıyor? Gösteriyor. Ve sabru, sabır diyor diyaun ışıktır. Yani aydınlıktır. E, diyaun ışıktır. Ve sabru sabır, diyaun ışıktır. Yani nedir? Sabır diyor. Musibet, belalar, felaketlere karşı e, insana ne yapan? Yol gösteren bir ışık gibidir. Konumuz zaten sabırdır. İşte hadiste de buna geçiyor. Sabır geçiyor. İşte sabır nedir? Kişiyi musibet, felaket, belalardan e, ne yapan? E, çıkartan e, bir ışık gibi olduğunu ne yapıyor? İfade ediyor. Vel Kur'anu hüccetun leke ev aleyke. Kur'an diyor ya senin lehine ya da senin aleyhine nedir? Bir delildir. Yani bir kimse Kur'an'ı okuduğunda, Kur'an hükümlerine uyduğunda, hayatına tatbik ettiğinde o Kur'an kişi, o kişi için olur? Şahit olur. Onun lehine ne yapar? Bir e, lehine şahitlik eder, tanıklık eder. Onun için bir delil olur. E, eğer Kur'an'ı okumayan ya da Kur'an'ın hükümlerini hayatına tatbik etmeyen, Kur'an'ın hükümlerinden uzak e, kalarak, hükümlerinden uzak bir şekilde e, ne yaparak hayatını yaşayan, yani Kur'an'ın hükümlerini hayatında tatbik etmeyen kimseler ise Kur'an o kimseler için onların aleyhine ne yapar? Tanıklık eder. Onların aleyhine ne olur? Bir hüccet olur. Demek ki Kur'an, kişi Kur'an'ı hayatına tatbik ettiğinde onun lehine bir hüccet olur. Kur'an'ın aleyhine, eğer Kur'an Kur'an hükümlerinden hükümlerini kabul etmeyip kendisine farklı bir hayat biçimi hazırlayan ve Kur'an'ın hükümlerinden, yasalarından uzaklaşarak farklı bir hayat yaşayan kimseler için ise yani onlar, onların aleyhine ne yapar? Tanıklık eder. Yani Kur'an kısacası kişinin lehine veya aleyhine ne yapar? Tanıklık eder. Onlar için ne olur? Bir delil olur. Kullun nasi diyor her insan yağdu erkenden gelir. Febai'u nefsehu kendisini, kendi nefsini satar. Femu'tikuha onu ne yapar? Ya özgürleştirir. Ev mubikuha ya da onu ne yapar? E, helak eder. Yani demek ki diyor her kişi sabahleyin kalktığında e, bunu neye benzetiyor? Bir ticarete benzetiyor. İşte diyor ki kişi E, sabah erken kalktığında artık o gün içerisinde kendisini ya e, kendisini nefsini satarak, yani nedir? İşte Allah'ın e, hükümlerine göre, Allah hükümlerine göre, Allah'ın dinine göre hayatını e, tat, yaşayan, e, Kur'an'ın hükümlerini hayatında tatbik eden kişi nefsini bu şekilde e, buna karşı satarak e, ne yapar? Kendisini özgürleştirir ve kurtarır. E, ya da Allah'a karşı gelir, Allah'ı inkar eder, Allah'ın dinine ne yapar? Düşmanlık eder. Bu şekilde e, vaktini geçiren, gününü geçiren ise kendisini ne yapar? Helaka sürüklemiş olur. Demek ki e, kişi e, nedir? E, yani her kişi diyor, her yani herkes bir tacir gibidir. Yani sabahleyin er, e, kalktığında o tacir ya ne yapar? Ya zarar eder ya kar eder. Kişi de sabahleyin kalktığında kendisini ya özgürleştirir ya da ne yapar? Kendisini helaka sürükler. Yani bu nedir? Kişinin iradesine ve tercihine nedir? Bağlıdır. Yani herkes yaptığının karşılığını, e, tercih e, yaptığı tercihlerin sonuçlarına ne yapması gerekir? Yani e, katlanması gerekir. Yani yaptığı hataların e, sonuçlarını ne yapar? Çeker. Yaptığı iyi tercihler ise onun mükafatını da karşılığında ne yapar? Alır. Kişi de aynı şekilde Allah'a karşı nefsini sattığında, yani eğer Allah'a inanıyorsa ve hükümlerini hayatına tatbik ediyorsa kendisini özgürleştirip, eğer tam tersi yapıyorsa, farklı bir hayat yaşıyorsa nefsini ne yapar? Helaka sürükler. Allah-u Teala Ravahu Müslim, İmam Müslim bunu ne yapmış? Rivayet etmiş bu hadisi. Allah-u Teala razı olduğu ve sevdiği şeylere bizi muvaffak eylesin. Cennetine yaklaştıracak, cehennemden de uzaklaştıracak ameller bizlere nasip eylesin. Sabreden, şükreden kullarından bizleri eylesin. Dersimizi burada bitiriyoruz. Allah'a emanet olun.